Rüyada Mutaffıfın suresi görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Mutaffıfın suresi görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada Mutaffıfın suresi görmek. Mutaffıfın suresi Cafer-i Sadik'a göre, rüyasinda bu süreyi okuyan veya okuyanları dinleyen bir kimse, Allah'tan (C. C) korkup doğru yolda yürür. Adil ve emniyet edilen bir kişidir. Kendisine birakilan emanete ihanet etmez. Kimsenin hakkını yemez. Herkese. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.